Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. O kadar da üzücü bir video ile karşınızdayım. Yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayarım sıfırlandı, format. Hemen ben şöyle öyle son oyuncuda takılarak size hani bir şeyler anlatayım. İsterseniz oyuna geçelim, konuşarak anlatayım. Arkadaşlar, bilgisayarım hacklendi. Yani hacklendi diyeyim, inanmayabilirsiniz. İsterseniz inanmayın zaten. Hacklendi. Ben de format atmadım. Kendi kendine her şey sıfırlandı. Her şey gitti. Bütün bilgiler, pluginler, scriptler, texture pack'ler, her bildiğiniz şey gitti. Arkadaşlar çok kötüyüm. Gerçekten çok kötüyüm. E, texture pack'im de gitti. En önemlisi oydu zaten. Yani bulursunuz dersiniz ama ancak gerçekten bulunamayacak bir texture pack. Yani güzellik açısından değil. Ee, yani linki falan yok onun, yani gerçekten. Çok önemli bir şey de maalesef e, gitti arkadaşlar. Ben de gerçekten çok üzgünüm şu an. Bakın, konuşmaya mecalim yok. Ya ne diyeyim ki ben şimdi. Bir de e, bütün hesaplarım falan gitti. Şifrelerini unuttum bazılarının. Gerçek diyorum, aşırı kötüyüm. Şu Gapple'da yiyelim arkadaşlar, oyun oynamak için şey yapmadım. Şu adam bizi uğraştıracak. Arkadaşlar bir de birazdan bir şey göstereceğim. Ağzınız açık kalacak gerçekten. Birazdan iz göreceksiniz, şu ma maç bitsin. Şunları öldürelim. Seni öldüremeyiz ki. Lan bir şeyler oldu. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar, şu bendikem. Bir dakika, ne oluyor oğlum ha? Tamam, şu yarı ekranda gözükmesin. Bakın, şaşıracağınız şeyi gösteriyorum. Benim bilgisayarım sıfırlandı. Gördüğünüz gibi beş yüz kırk beş megabayt boş yer var. Bu ne? Bütün hepsi dolu. Bunlar ne abi, anlamadım ki. Yani bilgisayarımda yer yok. İkide bir bir de azalıyor. Gittikçe azalıyor. Daha yeni üç dört gigabayttı. beş yüz kırk iki megabayta düştü. Anlamadım vallahi arkadaşlar. Çok kötüyüm gerçekten.
Bu arada hani bütün hesaplarımın şifresini falan bilmiyordum. Onlar da gitti. Ee, bugün arkadaşlarımla Insta'dan falan yazışıyorduk. İsimlerini de vereyim ben. Eren Alper bu videoyu izliyorsa arkadaşlar e, şey yapsın, aşağıda Instagram ismini yazsınlar. Hani beni geri gruba alsınlar. Çok önemliydi, hani onlarla da e, yazışıyorduk falan. Yani Eren'le Alper izliyorsa o zaman zaten kendilerini biliyor. Onlara isimlerini versinler, unuttum ben. Ee, arkadaşlık eklerim, yani yaparız. Yani sizi ilgilendirecek bir konu değil. Çok üzgünüm gerçekten. Pluginlerim, texture pack'lerim, her şey gitti. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük video, videomuz bu kadardı. Ee, kendinize iyi bakın diyelim, görüşürüz. Yorumlara da yazın hani <laughs> istediğiniz bir şeyleri. Neyse hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar, görüşürüz.